Burada taşeronluk müessesesi ile ilgili hakikaten Gaziantep bu konuda en geride kalmış illerden birisi. Burada sorumluluğu paylaşmak adına ve kayıt altına alabilmek adına mutlaka gerekiyor. Gaziantep'te hep ilklerden bahsediyorduk. Demin garaj tapulu dükkan, literatürde olmayan bir şeyi Gaziantep'te.
Evet.
Bir yer ya garajdır ya dükkandır. Dükkansa garaj olmaz.
Garaj tapulusu olmaz, evet.
Ha çok keyfine düşkünsün, garaj parası dükkanı satın alırsın, araba koyarsın. Olabilir. Ama garajdan gidip de dükkanı yapmak böyle bir şey söz konusu değil. Teknik olarak mümkün değil.
Ama ihtiyaç var diyorlar, işin içinden çıkıyorlar başkanım.
Neyin ihtiyacı var?
İşte fırın yapacağız, kasap yapacağız.
Ya şimdi ihtiyaçlar sınırsızdır ama herkes her evinin altında bir tane pide fırını istiyorsa bu olmaz. Benim evimin altında olmasın, öbürünün evinin altında olsun. Ben oradan faydalanayım. Bunların çözümü yine idarelere düşer. Belirli noktalarda bakkalı da olacak, fırını da olacak, kasabı da olacak. Bu bir kültür meselesi. Biz yani kasaptan yemek yaptırmaya alışmış bir milletiz. Kasabın yanında fırın, fırının yanında kasap olmazsa çalışmaz. Doğru. Ama bunun için güzel ticari parseller oluşturulur. Bunun altında eczanesi de olur, fırını da olur, kasabı da olur. Bunu yapmak bizim vazifemiz. Ama daha önce olmamış diye bunu illegal şekilde yapmak doğru değil. Gaziantep'te yine literatürde olmayan bir şey vardı. Neyse Allah'tan çıktı. Özel yapı ortaklığı diye bir konsept.
O ne başkanım? O ne?
Neyse şu anda geçmişte kaldı.
Evet.
Geçmişte kaldı gitti.
Onu bir başkanımdan alalım isterseniz.
Gaziantep'te hep ilkler yapıldı. Tabii bu ilkler yapılırken ayağı yere basan projeler olduktan sonra biz bu ilklerden yana tavır koymak zorundayız. Bir an önce taşeronluk müessesesi gelmesi için ne yapılması gerekiyorsa biz Sayın Başkan'la onu istişare ettik. Nasıl Müteahhitler Derneği ile biz konsensüs sağlayarak hareket ediyorsak bu konuda taşeronluk müessesesi ile ilgili olarak da yaptırımlara biz hazırız. Geçmiş dönemde ticaret odasındayken de biz Sayın Başkan'la bunları tartıştık, konuştuk. Site alanları benim söylediğim ben 5000'e modül olarak yapmaktan yani 4 tane 5000 yan yana gelsin 20.000 olsun. Ancak mülkiyet meselesinden küçük olsun benim olsun mantığında olması münasebetiyle insanlar biz minimum 5000 metre olsun diyoruz. Bunun ideali 20.000 metre. 20.000 metre yaptın mı etrafında boydan boya koşu parkurun da olabilecek. Yine inşaat kalitesiyle ilgili olarak hakikaten Gaziantep bu konuda önde. Yani Ankara'dan da İstanbul'dan da önde. Fakat yeter ki nitelikli kumaş verebilelim. Eğer biz bu site şeklindeki yerleri verebilsek İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in çok üstünde inşaat yapılacağına ben inancım tam yani. İmar durumuyla ilgili olarak demin söyledik. Mutlaka bu konuşmanın neticesinde çıkan İhtiyaç neyse ona göre düzenen hazırlanması. Demin güzel bir noktaya temas etti Ömer Bey. Binaların iskelesinin kapanması. Şimdi 4 katlı binaya sen kule vinç kuramazsın. Kurmanın mantığı yok. 8 metrelik yolda 5 metre çekme mesafesi olan şeyde iskelesini kursa adam zaten yolun üstüne geliyor. Havai hatta dibinden geçiyorsa zaten adamın balkonuna giriyor. Adam burada ne önlemini alabilsin?
Elektrik.
Yani altlıklar hazırlanmadan bunların yapılma imkanı yok.
Burada için demedim ama yeni yer için dedim.
Ha, yeni yerler için doğrusu o.
Yeni yerler için söylüyorum.
İşte biz orada haş serbest bırakırsak, nitelikli alan verirsek kule vincini kurar, etrafını da kapatır. Bir gecede soyar, bir bakmışsın ki yeni bir yer yapılmış gibi. Tabii ihtiyaçlara göre imar yönetmeliklerinin de değişmesi gerekiyor. Mesela Gaziantep'teki şu anda imar yönetmeliğine göre bina cephesi 50 metreye geçemez. Şimdi çok nitelikli böyle bir yer yapacaksınız. Diyelim ki eğimli bir arazide taraçalandırarak teras bahçeleri çıkaracaksınız. Böyle bir şey maalesef yoktur. Bu ihtiyaçlara binaen imar yönetmeliğinin, Büyükşehir İmar Yönetmeliğinin mutlak surette bir an önce revize edilmesi gerekiyor. Bunu diğer illerde ne yapılmışsa veya Gaziantep yerelindeki ihtiyaçlar neyse buna göre planlamamız gerek. Kırmızı kot alıyoruz dedi Ömer Bey. Alınan kırmızı kodları, verdiğimiz kırmızı kota biz inanmıyoruz ki. Yani Gaziantep'te verilen kırmızı kod yoktur. Kağıt üzerinde verilen bir kırmızı kod. Benim, tamam ama benim o kırmızı kotu verebilmem için biz yine Başpınar'dan gelirken bir bölgede bir haş serbest düzenlemesi yaptığımız yer vardı.
Bu prosedür ama değil mi?
İnanır mısınız? 3 ay kod düzenlemesi için orada iş yapan arkadaşlarla aylarca binanın kodu için tartıştık. Niye? Baştan bir kere düzgün yapılsın ki ilk yapana göre diğeri geldiğinde yukarıda veya aşağıda kalmasın. Bunu baştan yapmazsanız özürlüye siz nasıl rampa hazırlayacaksınız? Şimdi bunun yeknesaklık sağlayabilmesi için baştan planlanması lazım. Sen oraya dozeri vuracaksın, yol kotunu oluşturacaksın. Sen buradan sıfır kotundan gireceksin kardeşim diyebilmen için adama o yolu vermen lazım. Bugün İbrahim'de gittiğiniz yollar şöyle, böyle. Yani buradan ne kırmızı kot alırsınız? Emine Nakıboğlu'nun üstünde çıkın. 12 basımdan çıkılan yer var, 4 basımdan inilen yer var. Yani aynı yolun üzerinde. Burada yeni açılacak imar alanları neresi olursa olsun mutlak surette demin Rıdvan Bey'in söylediği gibi 18. madde uygulaması yapılarak nimetten de külfetten de herkesin eşit şekilde yararlanması lazım.
Bu maddenin açılımı ne başkanım?
Burada 18. maddenin uygulamasında imar kanununda belediye resen parselasyon yapacak. Yapılan parselasyonda kanuni olarak alması gerekeni alacak. Sizinki bölgesel olarak diyelim ki orada bir meydan yapılacak. Arazinizin tamamı meydana gitmiş.
Siz burada kamulaştırması bekleyene kadar rezil olmamanız lazım. Rıdvan Bey'inki de diyelim ki imar adasına gelmiş. Belediye oradan bir hak alıyor ya, sizinkini oraya kaydıracak, burayı komple boşa çıkaracak. Yani her yer için geçerli.
Ticari alanlar için de mi geçerli?
Yolu da temizlenmiş olacak, yeşil alanı da temizlenmiş olacak, sağlık ocağı da temizlenmiş olacak.
Adaletli olur o zaman başkanım, değil mi yani?
Böyle bir hakkaniyetle bu işi yapmazsanız zaten başarıya ulaşamazsınız. Bizim buradaki iddiamız İbrahimli 2 veya Yamaçtepe yeni imara açılacak her yerde mutlak surette 18 uygulaması yaparak herkes hakkını net bir şekilde alabilmesini sağlamak. Bunu taahhüt ediyoruz. Altyapısıyla ilgili olarak da mutlak surette tek elden yapılması gerektiğine inanıyoruz.
Evet. İmar